Şunu söylemek istiyorum. Bir kere kuantum fiziğine kadar her şey maddeden ibarettir diyen fizik, kuantum fiziğiyle sen de çok iyi biliyorsun zaten, daha iyi biliyorsun fizikçi olarak, bambaşka bir alana geçti aslında. Burada bana göre kuantum fiziğinin en mucizevi sonuçlarından biri, çıkardığı durumlardan biri gözlemleyenin gözlemlediği şey üzerinde bir etkisinin oluştuğu. Yani bunu sevgili izleyenlerimiz çift yarık deneyi diye araştırıp baksınlar. Orada çok güzel anlatılıyor zaten bu etki. Ben bunu peki diyorlar ki ben böyle dediğimde yani sevgili canlar şöyle söyleyeyim, madde üzerinde yani gözlemlediğimiz her şey üzerinde bizim bir etkimiz var. Çünkü deneyde bu keşfediliyor işte, biliyorsun elektronların hareketlerinde gözlemleyici olduğunda farklı, gözlemleyici olmadığında farklı bir hareket ortaya çıkıyor. Şimdi bizler de kendi hayatımızda ne yapıyoruz? O gözlemleyici etkisi nasıl oluşturuyoruz? Nelere inanıyorsak, parayla ilgili, erkeklerle ilgili, kadınlarla ilgili, yeteneklerimizle ilgili, kendimizle ilgili, dünya ile ilgili, bana göre bu da çok önemli. Hangi inanç kalıplarını geliştirdiysem, ki burada bir dini inançtan bahsetmiyorum. Mesela para insanı bozar, para kötü bir şeydir, adamı yoldan çıkartır mı diyorum. Erkekler aldatır mı diyorum. İşte kadınlar anca başarılı adam sever mi diyorum. Yani ben o 18 yaşa kadar yaşadığım ve gözlemlediklerime göre ne sonuçlar çıkarttıysam o sonsuz olasılıklardan, kuantum fiziğindeki o sonsuz olasılıklar durumundan kendi frekansıma, bakış açıma, inancıma uygun olan olasılıkla buluşuyorum. Yani ne demek istiyorum Burçak? Erkekler aldatıra inanmışsa bilinçaltım, evet, ya beni aldatan erkeklere çekiliyorum ya da bunu yaşamamak için hiç ilişki kurmuyorum. Bu sefer diyorum ki doğru insan zaten yok, öyle yok, böyle yok, hiç karşıma çıkmıyor. Hayır. Bilinçaltı diyor ki orada erkekler aldatır. Zaten sen bir ilişki yaşasan da mutsuz olacaksın. Gel güvende kal. Hiç ilişki yaşama, en azından acı çekmez. Yani kehaneti doğrulamak diyorum ben buna.
Radyonun frekansını ayarlar gibi. Kendini gerçekleştiren kehanet.
Kendini gerçekleştiren kehanet, aynen çok güzel söyledin. Dolayısıyla ve eğer o sonuçları, yani Yaradan'ın önümüze açtığı o güzel yollardan daha iyisine geçmek istiyorsak gözlemci etkimizi, yani onunla ilgili inançlarımızı, bakış açılarımızı değiştirmemiz gerektiğini söylüyorum.
Doğru. Ve bilincimizi de yeniden inşa etmemiz gerekiyor.
Evet.
Neşe, coşku, mutluluk ve yaratım gücü birer mucize değildir. Sağlıklı ilişkiler, gerçek bir aşk, güvende bir hayat ve bereketli bir para akışı şansla ya da talihle hiç ilgili değildir. Hepsi birer bilinç meselesidir. Spinoza'nın da dediği gibi neşe en yüksek bilinç seviyesidir. Neşemizi muhafaza edelim, bizim enerjimizi düşüren unsurları biraz daha görmezden gelelim.
Şöyle yapalım Burçak, görmezden gelmeyelim ama her ne oluyorsa her şerde bir hayır vardır ve Yaradan'ın büyük bir planı vardır.
Nasıl yapalım?
Ben Yaradan'ıma teslimiyetteyim diyelim ve günümüze pozitif güzellikler katmaya bakalım.